Denemesem Olmazdı da bu hafta benim için de çok yeni olan bir çalışmayı deneyeceğim sizin için. Bu elimde gördüğünüz bir tabanca, tafting tabancası ve bugün tafting konuşacağız. Öğretmenim Benay Hanım'la birlikte merhaba. Çok teşekkür ediyoruz bizi bu güzel atölyeye davet ettiğiniz için.
Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Öğretmenim önce sizi tanıyalım. Sonra gerçekten çok merak ediyorum.
Hı hı, hı hı,
Çok keyifli çalışmalar var burada.
hı hı.
Tafting'i tanıyalım.
Süper. Ben Gazi Üniversitesi Güzel Sanatlar Heykel Bölümü mezunuyum. Mezun olduktan sonra bir atölye açmaya karar verdim ve taftingle ilgili bir şeyler yapmaya karar verdim. Böylelikle bir yıl önce atölyeyi açtım. Daha sonrasında da şu anda eğitimler ve üretim yapıyoruz.
Tafting'i ilk defa duydum desem inanır mısınız?
Hı hı,
Araştırdığımda da çok böyle çok fazla bilgi, çok fazla yer bulamadım.
hı hı, hı hı.
Tafting nedir?
Tafting çok yeni, Türkiye'de özellikle çok yeni bir şey. Yurt dışında ben pandemi döneminden bu yana biliyorum ama daha öncesinde de çok uzun bir süredir yok. Eğitimlere de Türkiye'de eğitimlere de bir veya 1,5 yıl önce başlanıldı.
O kadar yeni duymamamız normal yani, evet.
Evet, çok yeni, duymamanız normal, makinalarımız çok yeni üretildi. Punch'ın ileri versiyonu olarak geçiyor aslında.
Punching galiba makineyle yapılanı değil mi?
Hı hı.
Yani böyle bir tabancayla.
Evet, evet. Punch'ın makinayla yapılanı ama tabii bu makine iki şekilde kullanılıyor. Bir loop pile dediğimiz bir uygulama var. Bir de cut pile dediğimiz bir uygulama var. Cut keserek kumaşın içine atıyor ipleri.
Hı hı.
Loop da aynı punch gibi dokuyarak gidiyor.
Kasnağın üzerine dokuyoruz.
Evet, kasnağın üzerine dokuyoruz aynen bu makinayla ama elimizde bir makas oluyor. Yine punch'taki gibi o makasla kesiyoruz.
Hı hı.
Ama cut pile'da, yani bizim şu an uygulayacağımız olan dokuma şeklinde de hiçbir şekilde elimizde makas olmuyor. Makine kendisi kesiyor.
Peki
Kolay olduğu için de aslında cut pile'ı daha çok tercih ediyor insanlar. Ama loop'un da görseli çok güzel çıkıyor ortaya.
farkını gösterebilir misiniz burada?
Hı hı.
Bize iki farklı çalışma var mı?
Tabii göstereyim. İki farklı çalışma. Şurası mesela loop'la yapılmış.
Aa, böyle daha dolu, evet.
Burgu burgu oluyor. Evet, bu da böyle şegi halı gibi bir doku veriyor.
Hı, anladım.
Yani bu burgulu olan, yani punch gibi olan, evet, kesilmeden orada bir dönerek ilerleyen bir şey var.
Daha yumuşak, evet. Hı hı.
Tabii keserseniz daha bu da bu şekle gelebiliyor.
Bir de böyle doku, halı dokusu.
Peki şimdi hemen nasıl yapıldığını soracağım ama önce bunu hangi alanlarda kullanabiliriz bu çalışmayı?
Hı hı. Hı hı. Şu an için sadece halı tasarımı olarak söyleniyor ama ben aklımda o kadar çok fikir var ki evet, yaratıcılığa kalmış bir şey kesinlikle.
Aslında yaratıcılığa kalmış bir şey galiba kullanım alanı.
Dekoratif ürünler de kullanılabilir. İşte mesela koltuk kaplama, onun dışında kıyafetlerde kullanılabilir, tekstilde kullanılabilir, dekorasyonda kullanılabilir.
Sizin yaptığınız gibi tablo mesela, değil mi?
Mesela tablolar yapılabilir. Çok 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 ya uçsuz bucaksız diyebilirim.
Kullanım alanı geniş.
Enstelasyon çalışmaları yapılabilir, heykel çalışmaları yapılabilir. Yani bu bir sanat materyali olarak da kullanılabilir ki kullanılmaya başlandı. Çok yakın zamanda.
Umuyoruz ileriki zamanlarda daha da yayılır, daha çok adını duyarız.
<laughs> Evet, evet, evet.
Peki hemen malzemelerimize geçebilir miyiz? Yani biz daha çok neyi kullanacağız?
Hı hı. Evet.
En çok kullandığımız malzemeler neler?
Şöyle, dokuma yaptığımız kumaşımız tafting için özel üretilmiş halı fabrikalarının üretmiş olduğu bir kumaş.
Bu özel bir kumaş. Hı hı. Tafting kumaşı diye mi geçer bu?
Tafting kumaşı olarak geçiyor.
Biraz böyle çuval bezi benzeyen bir kumaş.
Evet, çuval bezine benziyor ama daha farklı ve bir likralı bir kumaş.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü makinenin iğnesi girdiği zaman o likraya ihtiyacı var. Yani geri o iğne büyük bir iğne çünkü. Girip çıktığı zaman oranın daralması gerekiyor. O yüzden likraya ihtiyacımız var.
Anladım. Hı hı.
Tabii farklı kumaş çeşitlerimiz de var ama bugün bu kumaşımızla çalışacağız.
Bunlar bildiğimiz
Bildiğimiz ipler, evet akrilik, işte evet, evet akrilik kumaş ip kullanmamız gerekiyor.
ipler. Akrilik mi kullanmamız gerekiyor? Tamam. Burada bir tıraş makinesi görüyorum sanki.
Evet, dokumamız, evet.
Doğru mu? <laughs>
<laughs> Dokumamız normal tıraş makinesi değil, dokumayı tıraşlamak için yapılmış bir tıraş makinesi.
Hı hı.
Dokumamız bittikten sonra üstünden düzeltme yapmak için bu tıraş makinesi ve şekil vermek için bu tıraş makinesini kullanıyoruz.
Hı hı.
Onun dışında böyle işte temizlemek için kullandığımız, şu şekilde kullandığımız bir aparatımız var.
İplerini almak için değil mi üzerine?
Evet, böyle üstünden. Normalde de kullanılabilir halılarda.
Hı hı.
Özellikle kedisi olan <laughs> evlerde.
Bu de evet, süpürmek için güzel bir malzeme.
<laughs> Çok, evet, evet kesinlikle. Onun dışında telimiz var. Telimiz çok önemli. Bu olmazsa makinemizi kullanamıyoruz.
Bir bakabilir miyim?
Bildiğimiz, evet, punch teli ama işte punch'ta da bu böyledir ya.
Bildiğimiz tel, ince.
Bu tel olmazsa o ipi oraya geçiremezsiniz. O yüzden o makineyi kullanamazsınız. Tel çok önemli. <laughs> <laughs> Benim için en önemli şey o.
Tamam, bu telimiz çok mu? Peki bu ne teli diye, bu punch teli diye mi satılan bir malzeme?
Yok, normal tel olarak satılıyor ama yani ince bir tel olması gerekiyor.
Değil, tel değil mi?
Bir de şekil alabilen bir tel, yani çok sert bir tel olmaması gerekiyor.
Hı hı. Olmaması gerek, tamam.
Onun dışında makasımız, cımbızımız var. Bazen mesela üst üste gelen dokumalar oluyor. O dokumalarda işte onları düzeltmek için kullanacağımız, mesela nasıl göstereyim? Şöyle mesela buraları işte şurada mesela mor girmiş, bunu çekmek için.
Mesela ben buradaki ürünlerden Hani pati çok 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 sevdiğim bir şey, görüntü.
Evet.
Bunu yapmak istiyorum.
Evet.
Kursa geldim.
Geldiniz.
Böyle bir şeyi ne kadar sürede çıkarırım?
Bu boyutta ve bu basitlikte diyeyim bir modeli 6 saatte, 6-6,5 saatte arka kapamasıyla birlikte, evet bir kapamasıyla birlikte arka kapaması, onu da evet hemen onu da göstereyim.
6 saatte bir günde yapabiliyorum bunu. Arka kapaması nedir öğretmenim? Sürekli yeni bir kelime giriyor, sürekli soru soruyorum size ama.
Şöyle göstereyim arka kapamasını size. Bu da tatlış bir modelimiz. Mesela bu dokumayı yaptınız.
Hı hı.
Daha sonra arkasını şu şekilde kumaşımızı kapatıyoruz.
Ha, anladım.
Yanlarına da şeritlerimizi çekiyoruz ki tertemiz bir görüntü oluşsun ve sabitlemek için bu kirli görüntüyü ortadan kaldırmak için.
Sabitlemek için anladım. Kaldırmak için. Aa, evet, şu anda anladım.
Evet. Evet, şu, bu.
Görüntümüz bu. Ondan sonra hı hı.
Buraları kesiyoruz. Sonra yanına şeritler takıyoruz. Tertemiz bir görüntü oluşuyor.
Böyle bir ürünü 6 saatte çıkarıyorum. Tamam, o zaman hemen başlayalım.
Evet, 6 saat.
Biz bugün yetiştiremeyeceğiz ama en azından nasıl yaptığımız konusunda, tufting'in ne olduğu konusunda fikir verelim izleyicilerimize.
Evet. <laughs> Evet. Başlangıcını. Şöyle yapalım. Siz de şuradan takın.
Şimdi burada bir ahşap çerçeve var.
Evet. Ahşap çerçeve var. Çivili çıtalarımız var. Bu çerçeveyi masamıza sabitliyoruz.
Evet.
Bu kasnağımız en küçük boy tufting'de kullanabildiğimiz en
Yine bu da tufting şey diye mi geçiyor? Kasnağı diye mi geçiyor?
tufting kasnağı olarak, yani kasnak olarak geçiyor ama tufting için kullanıyorsunuz.
Hı hı. Tamam.
Hani şeyde yaptırabilirsiniz ahşapçılarda.
Bunu çok gergin mi takmamız lazım?
Evet, gergin takmamız gerekiyor. İyice gerelim.
Çocuklar kesin çok sever ama çok çocuklara göre bir çalışma değil galiba, değil mi?
Evet, evet, evet. Yani çocuklar bayılıyorlar.
Böyle gelip de denemek isteyen var mı?
Ben de şöyle diyorum, evet var. Tabii ki denettiriyorum, benim kontrolümde, yani birlikte tutuyoruz makineyi.
Hı hı.
Denettiriyorum ama ben diyorum ki genelde annenizle birlikte gelin, sizin seçtiğiniz bir modeli anneniz sizin için dokusun.
Belki çocuklar için de oyalansın diye punch gibi bir öncesi değil mi?
Punch, evet, evet punch yaptırıyorum çocuklara.
Yapılabilir.
Kumaşımızı böyle iyice geriyoruz. Böyle bir davul
Gerginliğine getirdik.
gerginliğine geliyor. Şöyle iyice buralardan da şey yaptıktan sonra şöyle kenarlardan, evet, ve gergin durması, yani yo hiç önemli değil.
Çıkmaması için. Ben çok düzgün takamamışım ama ilk defa yapıyoruz tabii.
Bu yani bizim için önemli olan şu gerginliği sağlayabilmek.
Hı hı.
Şimdi öğrencilerim geldiğinde workshoplarda genelde ben bu kasnağı hazırlamış oluyorum öğrencilere. Çünkü bunu yapmak çok uzun süren bir şey.
Hı hı.
Ben direkt geldiklerinde dokumaya başlamalarını sağlamaya çalışıyorum.
Peki dokuyacakları deseni kendileri mi seçiyorlar? Yani kim çiziyor daha doğrusu?
Benim yolladığım şablon...
Bunu herhalde önceden çizeceksiniz buraya ezber.
<laughs> Ben çiziyorum.
Hı.
Şablonlar yolluyorum. İşte kolay şablonlar, biraz daha zor şablonlar şeklinde. Hani kendileri seçsinler istiyorum.
Hı hı.
İki seçenek veriyorum. Tabii bazen böyle işte çok detaylı çalışmalar yapmak istiyorlar ama ilk başta daha makineyi tanımadan çok detaylı çalışmalar yapmak çok doğru olmuyor.
Çünkü gerçekten meşakkatli bir iş. Yani o makineyi orada düz tutabilmek falan birazdan evet ve yorucu da.
Çok hafif de değil zaten. Yani uzun bir 6 saat boyunca bununla çalışmak çok da kolay olmasa gerek.
3 saatten fazla dokuma yapılmıyor. Zaten o 6 saat dediğim çalışmanın da evet 3 saati dokuma, geri kalan kısmı 3,5 saati dokuma, geri kalan kısmı işte arka kapaması, yapıştırması, kesmesi falan gibi çalışmalar şeklinde ilerliyoruz.
Ha, hepsi arkasını, evet.
Şimdi bunu böyle kasnağımıza gerdikten sonra bir normal board marker'ı alıyoruz elimize. Siz de çizebilirsiniz, ben de çizebilirim.
Siz patiyi çizin, biz dokuma kısmına geçelim ki hani hızlı hızlı ilerleyebilelim.
Tamam. Şöyle bir pati çizimimizi yaptıktan sonra makinamızı, evet,
Tabancamızı. Önce size vereyim. <laughs>
tabancamızı <laughs> şöyle dik şekilde koyalım. Şurası aşağıda olacak şekilde.
Şöyle. Tamam.
Ben bir şey de göstereyim. Şimdi en önemli dediğim <laughs> telimizi elimize alıyoruz.
Kısım. İğneye iplik geçireceğiz.
Şuradan, evet, buradan geçiriyoruz. İpimizi iki kat alıyoruz. Telimizi buradan iğnemizden geçiriyoruz. Sonra bir de burada ip tutması için bir aparatımız var. Oradan da geçiriyoruz.
Oradan geçirdik.
Sonra ipimizi şöyle çift olarak geçiriyoruz.
Çift kat olarak geçirdik. Evet.
Çünkü tek olduğu zaman çok dolu dolu yapmıyor.
Hı hı.
O yüzden genelde çift kullanıyoruz. Ama bazen tek ip de kullandığımız oluyor. O dokumanın içeriğine göre değişebiliyor. Ama genel olarak çift ip kullanıyoruz. Çizgilerin üzerinden ilk önce çizgileri çekiyoruz. Sonra da
Çizgileri takip etmek zordur. Zor mu? Şimdi göreceğim ama sanki zor gibi geldi buradan bakınca.
evet, biraz zor ama mantığını çözdükten sonra bakın hiçbir şey yapmıyorum ben. Yani elimi bile sıkmıyorum.
Sadece çizgiyi takip ediyorsunuz.
Sadece basıyorum ve makineyi yönlendiriyorum.
Siz buradan yaptığınızda bizim kullanacağımız kısım arka taraf, öyle mi?
Arka taraf, evet, arka taraf.
Arka tarafı o zaman böyle püskül püskül çıktı, onları kesecek miyiz?
Evet, püskül püskül çıktı. Onları işte eğer gerekirse keseceğiz.
Gerekirse kısaltacağız.
Evet, düzelteceğiz.
Aa, anladım.
Tıraş makinemiz var orada. Tıraş makinamızla, makaslarımızla, böyle küçük makaslarımız var.
Hı hı.
Yani gerçekten halıları, dokulu halılar nasıl yapılır? Eskiden de böyle yaparlarmış. Küçük makaslarla böyle dokular verirlermiş. Biz de bu şekilde dokular veriyoruz. Boyut veriyoruz. Mesela yanlarını böyle kıvırıyoruz tıraş makinesi.
Kabartma, anladım.
Evet, 2,5 boyutlu işte rölyef tarzında halılar çıkıyor ortaya.
İlk önce dokumayı yaparken ilk önce kenarlarını yapıyoruz. Neden kenarlarını?
Çerçevesini çıkarıyorum.
Evet, çerçevesini.
Neden? İçini doldurmak daha kolay diye.
Evet, hem öyle hem de şeyden dolayı modelimizin tam çıkabilmesi için ilk önce kenarları düzgün bir şekilde çıkartmamız gerekiyor.
Öyle düşündüm. <laughs> Çalışmayı istediğimiz kadar büyütmemiz mümkün galiba. Şimdi karşımda görüyorum siz çok bayağı büyük bir...
Kesinlikle büyük, evet.
Evet.
1,5'a 2 metre bir kasnak bu.
Mesela onu ne için kullanacaksınız?
Bu halı olarak, halı olacak.
Halı olur.
Gerçi yani yere serilen bir halı olacak. Evet.
Etimizin de şeyi çıktı kısmı.
Evet, dış çerçevesini çıkarttık. Daha sonra işte şunları da kenarlarını yapalım. Geçelim.
Peki bunların malzemeleri çok rahatlıkla bulunabiliyor mu?
Belli mecralarda satış yapanlar var. Onun dışında da yurt dışından getirtebiliyorsunuz.
Yurt dışından getirtebiliyoruz.
İşte o yurt dışından ürün alabildiğiniz markalardan.
Zaten büyük bir ihtimalle buna merak salıp denemek isteyenlerin bir önce profesyonel eğitmen eşliğinde, değil mi?
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle.
Tekniğini öğrenmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Böyle bir bazen şey oluyor mesela, hemen böyle aa ben bunu yaparım, çok kolaymış, çok güzelmiş falan deyip böyle hemen makineyi alıyorlar hiç eğitim almadan. Ben diyorum ki ilk önce bir makineyi deneyimlemeniz gerekiyor. Çünkü herkese uygun bir makine değil. Hı
Burada kalan biraz daha.
hı. Evet, o fazlaları da alıyoruz.
Peki sizin nereden aklınıza geldi diye sorayım mı yaparken bir yandan? Çünkü heykel bölümü mezunuyum dediniz.
Evet.
Neden tafting?
Ben daha öncesinde de dijital halı tasarımı eğitimi almıştım. Halı ve dokumaya karşı bir ilgim vardı zaten. Daha sonrasında pandemi döneminde böyle internetten çok fazla izliyordum tafting videolarını. Atölye açmaya karar verince de bir araştırma yaptım ki benden önce başlanmış zaten Türkiye'de. Gülcan Hocam sağ olsun başlamış eğitimlere. Kendisi de çok deneyimli bu konuda. Bütün bildiği bütün şeyleri benimle paylaştı. Evet, şimdi ipimizi değiştirelim. Bu iç kısmı
Tamam. İç kısımlarını doldurmaya geçiyoruz. Onları ben yapacağım değil mi?
dolduralım. Evet.
Tamam.
Şimdi bir de sizin ip takmanızı isteyeceğim.
Hadi bakalım. Tamam. Ben şimdiden başlayayım da.
Şimdi makinamızı bu şekilde takıyoruz.
Herhangi bir yerden başlayabiliyor musunuz?
İstediğimiz her yerden başlayabiliriz.
Tamam.
İstediğimiz şekilde de gidebiliriz. Zaten arka tarafta dokuma dümdüz oluyor. Ama tabii ileri seviye olarak anlatayım. İleri seviye olarak mesela böyle bir yuvarlaksa eğer, resimde de böyledir ya, böyle çizersek daha fazla farklı bir görsel oluşur.
Hı hı. Hı hı.
Ama düz de gidebiliriz.
Anladım.
Hı hı.
Makinamızı bu şekilde kumaşımızın üzerine yerleştiriyoruz.
Hı hı.
Şu ayaklar kumaşın üzerinde oluyor her zaman.
Hı hı.
Şu ayaklar dikiş makinesi mantığı gibi.
Tamam.
Böyle bastığımız zaman zaten bakın hiçbir şey yapmama gerek kalmıyor. Kendisi kendiliğinden gidiyor. Çok fazla sıkmamıza, elimizi böyle şöyle tabancaya sarılmamıza gerek yok.
Gerek yok.
Böyle rahat bir şekilde gidiyoruz.
Ha, aşağıdan yukarı çekip devam ediyorum. Anladım.
Şunu alalım. Şunu tutmuyoruz.
Tamam.
İpimiz böyle akıp gelmesi gerekiyor.
Tamam.
İğnemi karıştı.
Yalnız çok kolaymış gibi gelmişti sizden izleyince. Öyle değil, kontrolsüzmüş makine.
Evet. Evet. Makineyi kontrol etmek biraz tecrübe işi.
Tecrübe işi sanıyorum.
Şöyle yapalım.
Tamam.
Tamam. Şimdi ben bas demeden basmayın. Hatta ben şöyle başlatıyorum.
Tamam.
İlk başta yerleştirmeyi gösteriyorum şeye.
<laughs> Tamam. Gelenlere, öğrencilerimize koyduk.
Hı hı. Evet, öğrencilerime.
Ha, burayı tamamen yapıştıracaktım.
Koyduk. Bastırın. Şu elimizi şöyle tutalım.
Tamam.
Şimdi bu bizim makineyi yönlendirmemizi sağlıyor. Yani mesela şöyle çevirdiğimizde ve bununla birlikte, yani bununla birlikte yukarı doğru çıkması gerekiyor.
Hı.
Makinenin her zaman 90 derecede durması gerekiyor.
Tamam.
Yani şöyle çıkıyoruz makinayla.
Tamam. Anladım.
Şimdi açtım, basmayın.
Tamam.
Şimdi basabilirsiniz. Birlikte çıkalım. Dur. Durduktan sonra kumaştan çekiyoruz.
Çektim. Tekrar bastım.
Evet. Şimdi siz yapın. 90 derece bastır. Bastır. Evet. Bastırmanız gerekiyor.
Basmadığım için mi yamuk yaptım?
Bastırmanız gerekiyor. Bir bastırın. Evet, süper. Şimdi makinayı biraz şöyle tutmamız.
Hı, şimdi oldu.
Şöyle tutmamız gerekiyor. Evet. Daha düzgün çıksın diye dokularımız. Evet, süper. Şimdi mesela aynı yerde böyle birkaç kere kalmamamız gerekiyor. Hemen elimizi çek, duracağımız yerde elimizi çekmemiz gerekiyor. Evet. Evet. Şu şekilde gitmememiz gerekiyor.
Daha düzgün oldu ama. 90 derece gitmemiz gerekiyor.
Böyle, hatta birazcık böyle hani şöyle bastırın ki şeyler, dokumalarda. Evet. Süper. Tam olması gereken bu.
Zaten şekli de düzgün çıktı bu sefer öncekilere göre.
Evet, evet. Hı hı. İşte örgüde de öyledir ya, bir elimizin, herkesin elinin kendi ayarı vardır.
Alışma.
O kendi ayarınızı bulmanız gerekir. Ve şu anda da buldunuz zaten.
Peki bir şey soracağım. Şu anda arkayı görmediğim için şu boşluklar arkada nasıl duruyor?
Aynı yerde hemen bakalım. Aynı yere çok fazla şey yapmıyoruz. Bu şekilde boşlukları kapatacağız.
Boşluklar ha sonra doldurulacak.
Boşlukları dolduracağız. Mesela dolduralım.
Tamam. Şurayı diyelim ki.
Evet. Bütün hepsini dolduralım ki orada bir dokunun oluştuğunu görelim.
Şimdi buraya geldiğiniz zaman birkaç kere atış yapıyorsunuz ya, onu yapmayın.
Boşluk bırakıyorum. Evet.
Hemen elinizi çekin.
Hemen çekeyim. Tamam.
Yani varsın orada boşluk olsun.
Boşluk olsun.
Aynı yere atış attığınız zaman yırtılabilir kumaş o yüzden. Hı hı, evet.
Çok panik yaptım.
<laughs> Makineyi çek.
<laughs> Biraz fazla hızlı çekmişim.
Makineyi çekmeyin. Elinizi çekin buradan.
Tamam.
Heh, süper.
Tamam. Tamam.
Şunları alalım.
Şu anda sizin yaptıklarınıza benzedi.
Kesinlikle. Şu anda artık dokuma yapıyorsunuz. Tabii zamanla artık daha düzgün dokuma yapmayı tekrar tekrar dokuyarak kesinlikle.
Yalnız eğlenceli bir şey. Ay.
Bu arada şöyle tam bir meditasyon şekli bence.
Gerçekten öyle.
Başka hiçbir şey düşünemiyorsunuz. Bir ses var ve sürekli tekrar eden bir ses. Bu zaten meditatif bir olaydır.
Ve de dikkatinizin sürekli burada olması gerekiyor.
Kendini bütün dikkatinizle, gez göz arpacık.
<laughs> Gerçekten öyle.
<laughs> Bütün dikkatinizle burada olmanız gerekiyor. O yüzden gerçekten gelen öğrencilerim buradan hocam bugün bambaşka bir gündü deyip çıkıyorlar.
Ay ne kadar güzel. Peki öğretmenim, son olarak biz nasıl olsa bugün bunu bitiremeyeceğiz.
Workshoplarımızdan çıktığınızda. Evet.
Şimdi diyelim ki arka tarafı ne hale
Bu arada harika yapıyorsunuz. Çok özür dilerim.
Size bakar, şuraya benzedi, bu sefer oldu.
<laughs> Şurayı da, evet.
Yani şu korkunç yaptığım kısmı görmeseydik.
Şurayı da dolduralım.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Yalnız kollar için yorucu. Alışkın olmadığınız zaman, şimdi biz 3-5 dakikadır yapıyorduruz.
Kesinlikle. Hı hı.
Yani bunu böyle 3,5 saat yapmak yorucu bir şey.
3 saatten fazlası zaten yapılamıyor. Öyle söyleyeyim size. Ben de kendi tasarımlarımı yaparken mesela iki rengin birbirinden ayrılması için şu üst üste gelmeleri yapmamamız gerekiyor.
İyi bir şey değil, tamam.
Onları ayırmamız gerekiyor.
İnce yerlerde bu çok zor.
Şöyle Evet, yani hatayı da kabul eden bir şey bu arada.
Orası dar bir alan diye benim için.
Mesela orada hata yaptınız, hemen burayı sökeriz. Yeniden orayı dokuruz ya da işte ne yapılması gerekiyorsa. Yani çok da böyle hani şey, ay yapamazsam işte kötü olur falan diye bir şey yok.
Kötü bir sonuç çıkar denecek bir şey değil.
Mesela şu anda gayet güzel gözüküyor. Şuradan baktığınızda hemen, evet.
Şu arkaya bakalım. Sonra üzerindeki tüyleri bu şekilde aldığımızda, bari gelmişken patinin içini doldurayım, öyle gidelim.
Evet, bu şekilde alıyoruz. Doldurun. Ben de tıraşlamasını yapayım sonrasında.
Tamam. Ben bunu yaparken siz tıraşlama mı yapacaksınız orada?
Yok, yapamam.
Ha, tamam.
Sizin orayı bitirmeniz lazım.
Beni korkutursun. Ben.
<laughs> İnci gibi yapıyorsunuz.
<laughs> Teşekkür ederim öğretmenim.
<laughs> Rica ederim.
Sayenizde bugün tanıştık.
<laughs> Evet. Çok memnun oldum ben sizinle tanıştığıma.
Makineyle de bugün tanıştık. Ben de çok memnun oldum.
<laughs>
Ve gerçekten tafting'i öğrendiğim için de çok memnun oldum.
Hı hı.
Dediğim gibi ilk defa duydum. Sizi sosyal medya aracılığıyla buldum ve iyi ki de bulmuşum.
O zaman siz atölyenin... Hı hı.
Hem sizinle tanışmak çok keyifliydi hem de bu yaptığımız çalışma çok keyifli bir çalışma.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Evet, gerçekten yorucu. Şey yorucu yani, hani makineyi tutmak.
Evet, makine ağır.
Burada asıl işi yapan şu an soldaki kolum. Ay pardon.
Kesinlikle. Hı hı. O yüzden de makineyi kullanırken çok fazla sıkmamak gerekiyor.
Hı hı.
Çok hızlı yorulmamak için. Makineyi aslında bir sistematiğe oturttuktan sonra kendi kendine ilerliyor.
Evet. Yani yukarı doğru yavaş yavaş gidiyor ama yine de muhtemelen şu anda şu kolumu zaten gereksiz yere çok fazla.
Hı hı. Bu arada çok hızlı ve çok harika yaptınız.
Hemen bitirelim de bir ön tarafı görelim diye heyecanlandım. Az zamanda çok iş.
Evet, ben şoktayım şu anda. Süper, tamam.
Tamam.
İşte bazı yerler var. Mesela oraları doldurabiliriz, şuraları doldurabiliriz.
Boşlukları doldurmamız. Evet.
Daha düzgün olması için.
Mesela oralar niye? Şunu bir kapatayım.
Sonrasında da şunlar mı?
Ha, şunları.
Bu ipi kendisi atıyor, makine atıyor.
Ne kadar güzel. Böyle keyifli keyifli o kadar çok şey yapılabilir ki.
Kesinlikle. Sonrasında da tıraş makinemizi şöyle üstünden.
Ha, tıraş makinemizle. Süper. Patimizin iç kısmı çıktı.
Evet.
Sonra bunu bitirdikten sonra ne yapıyoruz? Arkasına
Evet, bitirdikten sonra arkasına yapıştırıcıyı sürüyoruz. Şöyle göstereyim hatta.
Tafting yapıştırıcısı.
Yapıştırıcı, evet, özel bir yapıştırıcı.
Gene özel bir yapıştırıcı. Doğru mu? Tamam.
Özel bir tutkal.
Hı hı. Şu an arkası tutkaldı bunun.
Evet, bu arkası tutkallı ama bunun üzerine şöyle bir kumaşla kapama yapıyoruz.
Evet.
Daha sonrasında da bu yanlarına bu şeritleri takıyoruz ki daha düzgün dursun.
Hı hı. Bu şeritleri yine yapıştırıyoruz, değil mi?
Evet, yapıştırıyoruz.
Tamam.
Bazıları böyle arkası kaydırmaz kumaşlar var. Onlardan da yapıyorlar.
Hı, evet.
O da yapılabilir. Birçok seçenek, yani birçok tercih meselesi bunlar. Onun dışında da böyle dokular verebiliyoruz. Böyle aralardan girip böyle biraz daha, evet, tıraş makinesiyle yapıyoruz.
Yine onu o tıraş makinesiyle mi yapıyoruz?
İşte biraz daha böyle boyutlu olmasını sağlayabiliyoruz. Şurada da gördüğünüz gibi.
Ve bu kadar güzel, neşeli sonuçlar çıkıyor ortaya.
Ve evet, harika.
Çok teşekkür ederim.
İsterseniz duvara asabileceğiniz, isterseniz yere koyabileceğiniz, isterseniz çerçevelettirebileceğiniz şeyler yapabiliyorsunuz.
Gerçekten çok teşekkür ederim.
Sınırsız.
Bizi bu tafting çalışmasıyla tanıştırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Ceylan Hanım.